Bu bir aile yemeği. O yüzden soframızda yerin yok.
Tüm dünya karşıma dizilse yine de Kerim'e kavuşmama engel olamaz.
Eğer Tekin'le boşanırsam Özge'nin velayetini alabilir mi?
Boşanmamak için elinden geleni yapacaktır. Buna şirketten pay istemek dahil.
Cin olmadan adam çarpmaya kalkıyor. Senet numarasını yazmayı akıl edemiyor.
Dükkan ya burası. Ekmek teknesi.
Oğlum bile kaçıp gitti. Sen hala ne yapıyorsun burada?
Vallahi şeytanın aklına gelmez. Mehpare Hanım kendisini aşmış.
Kızım Özge Sözbir'in ilk resim sergisini gezmeye hepinizi davet ediyorum.
Bu hizmetçinin ne işi var burada?
Bunu işini başarıyla tamamlamış bir çalışanıma veda hediyesi olarak kabul etmeni istiyorum. Yolun açık olsun.
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.